Şu ya da bu nedenle sizinle iyi bir başlangıç yapamadık. Yani bunları tekrar tekrar konuşmanın bir anlamı yok.
En iyisi de bu, daha doğrusu olur.
Neyse ne. Yapılacak bir şey yok. Zamanı başa sarma imkanımız da yok.
Bu vesileyle de birbirimizin gerçek yüzünü görme fırsatımız oldu.
<clears throat> Evet, konuya gireyim. Ben bu akşam bir parti düzenlemek istiyorum çocukların adına. Birkaç yakın arkadaşım da olacak. Hem damadı tanımış olurlar, hem de aramızdaki bu husumeti tamir etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Dostlarınız da nikahımızı onurlandırsaydı iyi olurdu.
Takdir edersiniz ki çok apar topar oldu. Yani neredeyse yangından mal kaçırır gibi.
Evet, şartlar böyle gerektirdi.
Neyse. Akşama hepinizi bekliyorum. Müsaadenizle.
Yalnız Alanur Hanım, malumunuz halletmemiz gereken bir mesele daha vardı.
Benim ayarlarımla oynama Ziya. Kalk gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, dediğim gibi çok doğru bir başlangıç yapamadık. Bundan önceki fevri davranışlarımdan dolayı hepinizden özür diliyorum.
Aldık, kabul ettik. Davetinize icabet edeceğiz.
Yalnız bir şey rica edeceğim. Eğer size de uygunsa kızımla baş başa konuşmak istiyorum.
Tabii ki bu en doğal hakkınız.
Buyurun, ben size eşlik edeyim. Bu tarafta.
Alanur Hanım bakın. Aslı'yı bir daha üzerseniz bu kızınızın son görüşünüz olur.
Ben de şövalyelerin nesli tükendi sanıyordum. Kızım gerçekten çok şanslı. İyi ki varsın. Gerçekten inanamıyorum. Ha, gerçekten inanamıyorum. Ya beni bunlar için mi terk ettin? Bunlar yüzünden mi? Bunlar yüzünden mi? İnanamıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum. Seni anlayamıyorum. Ve bütün bunlar benim çok ağrıma gidiyor.
Çok ağrına gittiği için mi öyle kapı arkalarından benim nikahımı izledin?
Peki. Mehmet'in mektuptan haberi var mı?
Yok.
Aa neden? Siz daha yeni evlisiniz hayatım. Olur mu öyle daha ilk günden böyle şeyleri saklamak?
Nasıl söyleyeceğim ki ben böyle bir şey?
Ay ne var ki bunda? Alt tarafı senin annenle onun babasının bir geçmişi var o kadar. Hayır sonradan öğrenmesi daha korkunç olmaz mı?
Anne korkunç olan sensin.
Hayır canım sensin. Senin bu yaptığın. Kendini bir cehennem çukurunun içine atmışsın. Tamam ben şunu merak ediyorum. Eğer bunların hepsini Mehmet bilseydi seninle yine evlenir miydi?
Anne tamam yeter. Bak lütfen.
Doğru söylüyorsun. Evet. Ne de olsa biz artık kocaman, büyük bir aile olduk. Sık sık görüşeceğiz. Hayırlısı.
Kız abla inanmazsın, süt dökmüş kedi gibi geldi, özür diledi ya.
Allah helal olsun Ziya Bey'e. Demek ki kibarca dövmüş kadını.
Ya o kaplan gibi eve gelip saldıran kadın gitmiş yerine mini minnacık yavru bir kedi gelmiş sanki.
Kız bana bak. Pasif agresif olmasın bu da. Sinsi sinsi sonradan ha.
Olabilir. Kavun değil ki bu pasif agresif milleti koklayarak anlayalım. Sinsiler sonuçta.
Kız onları yeme öyle çiğ çiğ karnı ağrıyacak.
Alışkınım ben.
Mehmet sakin ol.
Nasıl sakin olayım baba? Neler olup bitiyor şu an yukarıda bilmiyoruz. Aslı üzüyor mu acaba?
Mehmet, üzecek olsa buraya gelip özür dilemezdi. Alanur Hanım Aslı'nın annesi. Buraya gelerek bize bir adım atmış oldu. Bize bir adım geleni biz üç adım gideriz.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne demek istediğinizi anlamıyorum Alanur Hanım.
Ay çok cahilsin, çok üzülüyorum sana. <laughs> Anlasan şaşardım zaten.
Ben senin kadar emin olamıyorum baba.
Niye? Benim bilmediğim başka bir şey mi biliyorsun?
Yo. Ama
Aması yok. Bütün bu yaşananların üstüne biz sünger çekeceğiz. Unutacağız. Ne demiş Mevlana? Dün dün de kaldı cancağızım. Bugün yeni sözler söylemek lazım.
Şimdi sen bu mektup olayı yüzünden evi terk ettin ya. Peki Mehmet bu mektubu öğrense, seni terk etse çok acı olmaz mı?
Anne sen inanılmazsın gerçekten ya.
Hayır, sadece seni terk etse iyi. Babasından da ömrü boyunca nefret edecek bunu daha önce söylemediği için. Düşünsene. Koskoca Ziya Karlı gelininin annesiyle. Bomba!
Anne bu kötülüğü bana yapmayacaksın herhalde değil mi?
Neden yapmayacakmışım? Ben biraz önce o insanlardan özür diledim, özür. Ben bunu nasıl unutacağım?
Anne lütfen söylemeyeceksin.
Hayır efendim, söyleyeceğim. Yapacağım. Kim engel olabilir bana? Ben senin yerinde olsam bundan sonra annemle konuşurken 40 defa düşünüp tartıp öyle konuşurdum. Böyle diklenmezdim senin gibi. Yoksa neme lazım? Allah korusun değil mi?
Anne.
Akşama görüşürüz.
Anne lütfen. Lütfen.
Özür dileyecekmişim. Daha dur, yeni başlıyoruz.